Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, hadis usulü dersimizde hadis çeşitleri üzerinde duruyorduk. Sıhhat yönünden hadislerin değerlendirilmesi, sahih hadis ve hasen hadisi tanıtmış ve şimdi de zayıf hadis üzerinde durmaya çalışacağız. Zayıf hadis ve zayıf hadisin çeşitleri üzerinde bazı mütalalarda bulunacağız. Sahih ve hasen hadisin şartlarını taşımayan rivayetlere zayıf hadis ya da merdut hadis denilmektedir. Sahih hadiste beş temel şart vardır. Bu beş temel şarttan birisi ya da birkaçın eksik olması durumu o hadisi zayıf hale getirir. Bununla birlikte zayıf hadis demek illaki mevdu, uydurma hadis anlamına gelmiyor. Hadiste zafiyet ya hafiftir ya da şiddetlidir. Şiddetli durumuna göre en şiddetlisi zaten mevdu, uydurma hadistir. Ama bununla birlikte zayıf hadisin delil alınabilecek, şartlı olarak amel edilebilecek ve bir kısım meselelerde üzerinde durulabilecek, hüccet kabul edilecek vaziyetleri vardır. Dolayısıyla zayıf demek illaki reddedilen, tamamen uydurma ya da tamamen reddedilen rivayet anlamına gelmez. Bu itibarla zayıf hadis de kendi içinde kategorileri vardır. Biz zayıf hadisi tanıtmaya devam edelim. Tabloda görüleceği üzere sahih hadiste beş temel şart var demiştik. Bu işte, bu beş temel şarttan ravilerde adalet, yani ravinin dürüstlüğü, doğru sözlü olması, yalandan, her türlü gösterişten uzak olması ve istikamet içinde yaşantısı olması. Metayne Aşere'de adalet yönünden beş tenkit noktası vardı. Bu tenkit noktalarından azade olması sahih hadiste adalet sağlayan ravilerdeki şartlardandır. Diğer şartımız ravilerde zapt yönünün tamamen kuvvetli olması. Yine Metayne Aşere'de gördüğümüz beş tenkit noktasından zaptla ilgili hususun bu konuda ravilerde tenkide medar olmaması, ravinin bu tenkit noktalarından da arıza ve tenkit görmemesi.
Üçüncü şartımız sahih hadiste senedinin muttasıl olması, kopukluk bulunmaması. Ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan hadisi nakleden son raviye kadar aralarında birbiriyle görüşmüş, birbirinden hadis almış ve nakletmiş olmaları şartı senedin muttasıl olmasını gerektirir. Dördüncü şartımız hadisin metninin şaz düşmemesi, zıt düşmemesi, Kur'an'a, sahih rivayetlere vesaire. Beşinci şartımız da illetli olmaması. Yani o hadisi dış görünüş itibariyle sıhhatli gibi olup da içinde bu sıhhati yitirecek herhangi bir kusurun bulunmaması. Bir nevi metin tenkidi. Hasen hadiste, sahih hadisteki beş şartın tamamı az bir e, eksiklikle ravideki zapt kusuruyla birlikte hasen hadis seviyesine düştüğünü belirtmiştik. Ama ravilerdeki bu zapt kusuru, zaptla ilgili tenkit şiddetli olmamalı. Hafif zapt kusuru, yani her insan her şeyi mükemmel ezberleyip mükemmel nakledemeyebilir. Ama hiç olmazsa ekseriyetini doğru ve düzgün nakledebilmesi ve bu konuda hata yapmaması meselesi. Dolayısıyla hasen hadiste sahih hadise yakın, sadece ravilerdeki ya da bir ravisindeki hafif bir kusurun bulunmasıyladır. Zayıf hadise gelince bu beş şarttan herhangi biri eksik olur ya da birkaçı eksik olursa, eksiye düşerse bu hadis zayıf duruma düşmüş oluyor. Dolayısıyla sahih hadis beşte beş bütün şartları tam sağlayan hadis oluyor. Hasan hadis dört buçuk, beşe yakın bir şartı sağlıyor. Zaten sadece zapt kusuru ravide. O da bir ravide. Zayıf hadis ise bu beş şarttan herhangi birisi ya da birkaçın eksikliği, noksanlığı. Ravinin adalet ya da zapt yönünden kusurlu olması, senedinde kopukluk bulunması, metin yönünden zıt ya da şaz olması ya da illetli olması gibi kusurlardan birisi bir hadisi zayıf hale getirmektedir. Zayıf hadiste, makbul hadiste bulunması gereken beş şarttan herhangi birinin ya da birden fazlasının noksan olması ve bu zafiyetin hafif ya da şiddetli olması gibi hususlar dikkate alınarak zafiyet derecelerine göre de onlarca hatta yüzlerce zayıf hadisi çeşidi üzerinde durulmakta ve durulmuştur. Senet yönünden hadisteki zayıflık genellikle şu iki sebepten kaynaklanır. Birincisi, senette inkıta, kopukluk, yani raviler arasında kopukluk, nakledenler arasında kopukluk, birbirini görmemesi, aradan bir raviyi atlaması vesaire.
İkincisi de ravide cerhi gerektiren, tenkidi gerektiren bir kusurun bulunması. Bu da hadisin zafiyetine ve zayıf sayılmasına sebep olan temel sebeptir. Bunları kısaca inceleyelim. Birincisi senetteki inkıta yani kopukluk sebebiyle zayıf hadis çeşitlerini görmeye çalışalım. İnkıta yani kopukluk senetten en azından bir ravinin düşmesi demektir. Böyle bir inkıta varsa senetteki bütün şahıslar güvenilir, yani sika, mevsuk kimseler olsalar bile sırf bu kopukluk sebebiyle o hadis zayıf ve reddedilen bir hadis durumuna gelebilir. Senetteki inkıta yani kopukluk sebebiyle zayıf hadisler kendi içinde de beş kategoride incelenir. Mürsel hadis, munkatı hadis, mu'dal hadis, muallak hadis ve müdelles hadis şeklinde. Bunları detaylı olarak görmeye çalışacağız. Zira hadis usulü dersinde şimdiye kadar gerek öğrendiklerimiz ve şimdiden sonraki ele alacağımız konular itibariyle en ağırlıklı olarak zayıf hadisin tanınması, bilinmesi ve zafiyetin ne olup olmadığı, o hadisin makbul ya da merdut olma durumunu ele almaya çalışacağız. Şimdi sırasıyla senetteki kopukluktan dolayı bu beş çeşit hadisi tanımaya çalışalım. Birincisi mürsel hadis. Tabiinin sahabi raviyi atlayarak Hazreti Peygamber'e izafe ettiği hadistir. Yani senetten sahabenin adının zikredilmemesi, yani senetten düşürülmesi, tabiinin bizzat Hazreti Peygamber'e bir hadisi nispet etmesi, ondan nakletmesi şeklinde ifade edilen mürsel, irsal yani gönderimde bulunma. Dolayısıyla tabi'in ravisi mürsel olarak bir hadis rivayet ederken şu türden ifade ya da sözlere yer verir genellikle. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keze. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Feale keze. Resulullah aleyhisselam şöyle yaptı. Ya da fuile bihadratihi keze. Resulullah aleyhisselamın huzurunda şöyle yapıldı, şöyle şey vuku buldu gibi nakiller. Mürsel hadisin çoğulu merasil. Mürsel hadis rivayet eden tabi'in ravisine de mürsil, el mursilu denir. İrsal yapan, mürsel hadis rivayet eden. Mürsel hadisin zayıf sayılması senedindeki inkıta, kopukluk sebebiyledir. Yani sahabe ravinin hadisten düşürülmesi.
Mürsel hadisi daha iyi anlamak için şu misal üzerinde de duralım. Senedi ve metni şu şekilde. Ehberena Sa'idun an İbni Cüreyc'in ehberani Humeydun el-Aracu an Mücahidin ennehu gâle. Bize Said, ona da İbn Cüreyc rivayet etti. Ona da Humeyd el-A'rac rivayet etti. Ona da Mücahit rivayet etti. Ve Mücahit şöyle demiştir. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yushiru minet telbiyeti lebbeyke Allahümme lebbeyk. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hacda lebbeyk Allahümme lebbeyk şeklinde telbiye söylemeyi açıktan yapardı, açıktan söylerdi. Şimdi bu isnada bakıyoruz. Bu isnatta Said İbn Cüreyc'ten almış. O Humeyd el-Araç'tan almış. O da Mücahit'ten almış. O da Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu diyerek ona nispet ediyor. Oysa buradaki Mücahit tabiinden bir şahıstır. Peygamber aleyhisselamı görmüş değildir. Arada bir sahabi olması gerekir. Dolayısıyla bir sahabiyi zikretmeden sahabi raviyi düşürerek Peygamber aleyhisselama nispet ettiği bu hadis mürsel bir rivayettir. Dolayısıyla Mücahitle Peygamber aleyhisselam arasında bir sahabenin olması gerekir. Bu da isnatta düşürüldüğü için bu hadis mürsel duruma geçmiş oluyor. Çünkü Mücahit tabiindendir. Peygamber aleyhisselam dönemine yetişmemiştir. Ancak sahabeden bir kısım insanları görmüştür. Ve bunun direkt Peygamber aleyhisselamdan hadis işitmesi ve nakletmesi mümkün değildir. Arada bir ravi, yani sahabi olması lazım gelmektedir. Bu misalde tabi'in ravisinin mürsel rivayetini ve dolayısıyla aradaki kopukluğu bizzat görmüş olduk. Bundan başka bir de sahabenin hadis rivayet ederken bizzat Hazreti Peygamber'den duymadığı halde bir başka sahabiden duymuş olduğu hadisi direkt Hazreti Peygamber'e nispet ederek naklettiği rivayet çeşidi vardır ki buna sahabi mürseli diyoruz. Mürselü sahabe. Ancak hadis alimlerinin çoğunluğu bu tür hadisleri arada kopukluk olan diğer mürsel hadis türünden saymayıp sahabinin sahabi raviyi atlaması bir kusur teşkil etmez görüşündedir. Çünkü aynı tabakada ve sahabenin hepsi de adil, güvenilir, zabıt kimseler olduğundan dolayı birbirinden nakletmiş olduğu rivayeti Peygamber Aleyhisselam'a nispet etmesi elbette arada bir kopukluğa ya da mürsel hadis türüne girmez. Bu sahabenin Peygamber Aleyhisselam'a irsali olarak, sahabe mürsel olarak ayrıca değer kazanır. Dolayısıyla mürsel hadis daha ziyade tabi'in ravisinin sahabeyi isnattan düşürmesi demek oluyor. Sahabeden sonraki tabakalarda vuku bulan ve arada atlanan ravi her zaman ve herkes tarafından kolayca anlaşılamayabilir. İşin ehli olanların fark edebileceği bu tür hadislere mürsel-i hafi, yani gizli mürsel, bu işleme irsali hafi de denilmektedir. Mesela bir kısım e, raviler aralarında kopukluk olabilir. Birisi diğerini atlamıştır ya da görüşmemiştir. Arada bir ravi olması lazım. İşte rical ilmini, raviler ilmini, tabakat ilmini iyi bilenler ve bu hususta ciddi manada araştırması olanlar elbette aradaki bu mürsel hafi denilen gizli irsali de, gizli kopukluğu da rahatlıkla tespit edebilirler. Şimdi mürsel hadisin hükmü üzerinde de birkaç kelam edelim. Mürsel hadisi delil kabul edip etmemekte bazı görüş ayrılıkları vardır. Bu değişik görüşler şu üç noktada toplanabilir. Birincisi, muhaddislerin, fakihlerin ve usul alimlerinin çoğunluğuna göre mürsel hadis zayıftır, mutlak delil olmaz, hüccet kabul edilmez ama bazı şartlarla bazıları kabul edebilirler. İmam Ebu Hanife, İmam Malik ve birçok alime göre güvenilir ravilerin, sika, makbul ravilerin mürseli makbuldür, hüccettir. Hasan el-Basri gibi, Ata bin Ebi Rabah gibi, yani tabiinin sahabeyi atlayarak Peygamber Aleyhisselam'a nispet ettiği bir kısım rivayetlerin makbul, hüccet, delil kabul edildiği üzerinde durulmuştur. İmam Şafii'ye göre ise büyük tabiilerin, mesela Ata bin Ebi Rabah gibi ve benzeri, yani sahabe, sahabeye yakın olan, ilk kuşaktan olan tabiinin mürselleri itibar araştırmasına dayalı olarak, şartlı olarak amel edilebilir demiştir İmam Şafii. Rivayetin kabul şartlarını sağlamıyorsa zaten mürsel hadis hüccet olmaz.
Sahabe mürseli makbuldür. Hükmüyle ittifaken amel edilir. Bu tür hadisler diğer tabakalardaki mürsel rivayetlerden farklı mütalaa edilmektedir. Onu belirtmiştik. Mürsel hadislerle ilgili de iki tane eserden burada bahsedelim. Birincisi meşhur Kütüb-i Sitte imamlarından Sünen sahibi Ebu Davud'un Kitab-ül Merasil adını verdiği eseri var. Ebu Davud bu eserini belli bir maksatla kaleme almıştır, telif etmiştir. Şöyle ki, mürsel olarak tespit ettiği rivayetleri bu kitabına kaydetmiş bir ciltlik eserdir. Bu bir ciltlik eserinde o hadislerin muttasıl isnadının olmadığını, o hadislerin mutlak mürsel olduğu üzerinde de durmaktadır, iddialıdır. Böylece mürsel hadisleri daha ilk dönemdeki, ilk tabakattaki alimlerden Ebu Davud'un da tanıttığını görmekteyiz. İkinci eserimiz Ebu Said Salahuddin el-Alai'nin kitabının adı Cami'ut Tahsil fi Ehkamil Merasil. Bu eserinde müellif mürsel hadislerden örnekler veriyor. İsnatlarındaki kopukluk, munkatı durum, inkıtaya ve bu ravinin düşmesinin ve ravilerdeki düşüşle ilgili tahlillere yer veriyor. Diğer isnat yönünden zayıf hadis olarak ve ravisinde kopukluk olan tür munkatı hadis. Munkatı hadis, senedi muttasıl olmayan, senedinde kopukluk bulunan hadis demektir. Munkatı, inkıta yani bir kopukluk olan hadis demektir. Senedin herhangi bir yerinden bir ravinin düşürülmesi veya senedin farklı yerlerinden peş peşe olmamak şartıyla birden fazla ravinin düşürülmesi halinde de hadis munkatı olur. Peş peşe olursa mudal olacak. Onu bir sonraki rivayette göreceğiz. Mesela İmam Malik An İbni Umar'a diyerek bir rivayet nakletmiş. Bu senette ve bu senede sahip olan hadis munkatıdır, inkıta vardır. Çünkü İmam Malik tebi tabi'in dönemi ravisidir ve sahabi olan Abdullah bin Ömer'e yetişmemiştir. Aralarında bir tabi'in ravisi olmalıdır. Dolayısıyla bir inkıta var, munkatı rivayettir.
Munkatı terimi müteahhirun denilen, yani sonraki dönem hadis alimleri tarafından daha ziyade etba'u tabiinden olan ravinin tabi'in ravisini atlayarak sahabiden naklettiği hadis anlamına kullanılmaktadır. Yani daha çok genel geçer munkatı hadisin tarifinde sahabe düşürüldüğü zaman senette mürsel oluyordu. Tabi'in düşürüldüğü zaman munkatı oluyor. Ekseriyetle tabiinin düştüğü isnada munkatı diyoruz. Ama munkatı başka tabakalarda da düşen ravi varsa yine munkatı adını alıyor. Bu hadisteki zayıflık sebebi senetteki kopukluk, yani ravinin düşmesi sebebiyledir. Bir ravinin eksiltilmesi ve arada kopukluğun bulunması sebebiyledir. Senet içinde, isnatta müphem, bilinmeyen, tanınmayan bir ravinin zikredilmiş olması da inkıta kabul edilir. Böylesi hadise munkatı diyenler de vardır. Yani o ravi var yok gibi, yani varlığı da yokluğu da müsavi, eşit gibi senedin munkatı olduğuna hükmedilir. Munkatı hadis, mürsel hadisten daha zayıftır. Çünkü sahabi hepsi adil olduğundan dolayı sahabenin inkıtaı çok zarar vermez. Ama tabiinden, tebi tabiinden, etba tabiinden herhangi bir ravinin düşmüş olması elbette o hadisin zafiyetinin şiddetli olduğuna ve arttığına bir delildir. Peki senette peş peşe ravi düşmesi durumu, işte bunu da üçüncü kategoride ele alacağız. Bu da mudal hadis için değerlendirilecektir. Şöyle ki, mudal hadis senedinin herhangi bir yerinden peş peşe iki veya daha çok ravinin düştüğü hadistir. Mudal hadis munkatı hadisten daha zayıftır. Çünkü peş peşe iki ya da daha fazla ravinin düşmesi söz konusudur. Bu tür rivayetlerde makbuliyetini yitirmekte, şiddetli zafiyet içinde değerlendirilmektedir. Merfu bir hadisi sahabi raviyi ve Resulullah Aleyhisselam'ı isnattan düşürerek tabiinden birinin sözüymüş gibi nakletmek de o hadisi mu'dal yapar. İki ravi düşmekte.
Nitekim İmam Malik'in Muvatta'ında belegani, yani bana ulaştığı üzere diyerek Resulullah Aleyhisselam'dan rivayet ettiği hadislerde aradan tabi'i ve sahabi ravi peş peşe düşürülür. Bundan dolayı bu tür rivayetler mu'daldır. Muvatta'da bu türden altmış bir tane hadis tespit edilmiştir. Bu altmış bir hadisten elli yedisi incelenmiş, başka tariklerden müsnet olduğu tespit edilmiş, sadece dördünün muttasıl bir isnadı bulunamamıştır. Dolayısıyla Muvatta'daki bu mu'dal rivayetlerin ciddi manada reddedilen ya da tenkit edilen şiddeti zayıf değil, bunların başka türden, başka rivayetlerle isnadının yer aldığını bir bakıma alimler tespit etmişler ve bu da Muvatta'nın güvenilirliğini korumuştur. Mudal hadise bir örnek olarak Ebu Davud'un kaydettiği şu rivayeti verelim. Diyor ki Ebu Davud, Haddesena Musa ibn İsmail'e, haddesena Hammadun an Sabit'in el-Bünaniyi anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gal. Yani bize Musa bin İsmail rivayet etti. Ona da Hammad, ona da Sabit el-Bünani rivayet etti. O da Nebi Aleyhisselam'dan rivayet etti. Oysa burada Sabit el-Bünani daha tebe-i tabi'in ravisi. Peygamber Aleyhisselam'dan rivayet etmesi mümkün değil. Burada bir iki tane ravi düşüyor. Tabi'in ve sahabe ravisi düşüyor. Bir sonraki isnadı zikrederek Ebu Davud muttasıl isnatla o isnadın mudal olduğuna bir bakıma delil ve e, muttasıl isnadın da olduğuna bir gerekçe sunuyor. Şöyle ki ikinci senede okuyoruz ve haddesene diye başlıyor burada. Ve haddesenel Hasan ibn Sabbah, haddesena Yahya bin İshak, ehberena Hammad ibn Selemete an Sabit'in Bünaniyyi an Abdullah ibn Ebi Rabah an Ebi Katadete ennen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme harace leyleten fe izze huve bi Ebi Bekr radıyallahu anh yusalli yahfidu min savtihi. Buradaki isnatta Hasan bin Sabbah Ebu Davud'un hocası. Ona da Yahya bin İshak rivayet etmiş. Ona da Hammad bin Seleme rivayet etmiş. Yukarıda Hammad Sabit el-Bünani'den almıştı. Aynı şekilde burada da Sabit el-Bünani'den nakletmiş ama daha sonra Abdullah bin Ebi Rabah geliyor, tabi'in ravisi.
Ondan da sonrasında Ebu Katade geliyor, ona nakleden. O da Peygamber Aleyhisselam'dan şu hadisi naklediyor. Dolayısıyla burada Sabit el-Bünani'den sonra Abdullah bin Ebi Rabah ve Ebu Katade var. Diğer isnatta bu ikisi düşürülmüştü. Peygamber Aleyhisselam'a nispet edilmişti direkt ve diğeri mudal iken bu muttasıl bir isnat oluyor. Nebi Aleyhisselam bir gece çıktığında Hazreti Ebu Bekir'i kısık sesle namaz kılıyor olarak gece namazı kılıyor gördü, buldu ve rivayetin devamı var. Ebu Davud Tatavu yirmi beşte nakletmiş bunu. Burada Ebu Davud iki farklı isnatla hadisi rivayet etmektedir. Onun ilk kaydettiği isnat mudaldır. Nitekim Hazreti Peygamberle Tebi tabi'in ravisi olan Sabit el-Bünani arasında peş peşe iki ravi düşmüştür. Tabi'in ravisi ve sahabe düşürülmüş. İkinci isnat ile mut, isnat muttasıldır. Raviler arasında bir kopukluk yoktur. Bu ikinci muttasıl isnada göre Hazreti Peygamberle Sabit el-Bünani arasında tabiinden Abdullah bin Ebu Rebah bulunmakta ve sahabeden Ebu Katade bulunmaktadır. Mudal rivayette, mudal olan isnatta iki ravinin düşmekte olduğunu gördük. Dolayısıyla mürsel hadiste sahabe ravi düşerken munkatı hadiste tabiin ya da herhangi bir ravi düşmesi peş peşe olmama kaydıyla, ama peş peşe düştüğü zaman rivayet mudal oluyor. İki ravi ya da peş peşe birkaç ravinin düşmesi o rivayeti mudal ve daha şiddetli zayıf hale getiriyor. Eğer o rivayetin muttasıl isnadı varsa bir değeri vardır. Ama yoksa o rivayet şiddetli zayıftır. O rivayetle amel edilmez. Bir sonraki dersimizde de kalan diğer isnadına göre kopukluk olan hadisleri görmeye çalışacağız. Ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.